Yatağınızın altında ne olduğunu en son ne zaman kontrol ettiniz? Peki ya o dolabın en üst rafı? O ara sıra lazım olur kutularının içinde gerçekte ne var? Evinizde orayı sonra hallederim dediğiniz artık kör nokta haline gelmiş o kayıp alanlar? Peki ya size o alanların sadece toz değil, zihinsel yük, ertelenmiş enerji ve yüzleşmekten kaçtığınız kararlar biriktirdiğini söylesem? Bugün zihin evimizin en karanlık, en unutulmuş köşelerine, yani zihnimizin kör noktalarına güçlü bir fener tutacağız. Merhaba Zihin Evi'nin değerli yolcusu. Yolculuğumuzun on yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bölüm dört Dağınıklık Körlüğü sohbetimizi hatırlıyor musunuz? Gözümüzün önünde olanı, beynimizin nasıl görmezden gelmeyi öğrendiğini konuşmuştuk. Bugün o felsefenin en ileri, en derin seviyesine iniyoruz. Bugünkü konumuz gözümüzün önünde olanlar değil. Bugünkü konumuz, hafızamızdan tamamen sildiğimiz, görmeyi ertelediğimiz, kapısını kapattığımız o kayıp alanlar. Yatağın altı, dolabın üstü, vestiyerin arkası, balkonun o ölü köşesi ve hepimizin sahip olduğu o meşhur karışık çekmece, junk drawer. Bu alanlar neden oluşur? Çünkü bunlar ertelediğimiz kararların fiziksel mezarlığıdır. Ve bu, bir sonraki bölümümüz olan bölüm on sekiz erteleme alışkanlığı ve dağınıklık ilişkisi için mükemmel bir temeldir. O kayıp alanlar, bölüm on bir akışa bırakmak felsefemizin tam zıttıdır. Onlar tıkanma alanlarıdır. Enerjinin durduğu, akışın kesildiği yerlerdir.
Gelin bu alanların zihnimizdeki sembolik anlamlarına bakalım. bir. Karışık çekmece. Junk drawer. Zihinsel kaos. Genellikle evin girişinde, antrede olur. Neden? Çünkü eve girerken elimizdekini hızla bırakmak isteriz. Düşünmek istemeyiz. O çekmece, düşünmek istemediklerimizle doludur. O çekmece, kategorize edilemeyen, kararsız kaldığımız, ne yapacağımı bilmiyorum dediğimiz tüm küçük zihinsel yüklerimizin toplamıdır. O çekmeceye her baktığımızda zihnimiz kaos sinyali alır. iki. Yatağın altı, bilinçaltı ve korkular. Burası en derin yerdir. Yatağımız en savunmasız olduğumuz, dinlendiğimiz sığınağımızdır. Peki ya sığınağımızın altı geçmişin hayaletleriyle doluysa? Orası, bölüm on dörtte konuştuğumuz eskiyene, kırılmış ama atamadığımız eşyaların saklandığı yerdir. O kayıp ayakkabılar, o eski kimlikler, bölüm on ikide konuştuğumuz.
Yatağımızın altını kirli ve dağınık bırakmak, bilinçaltımızı bitmemiş işler ve yüzleşilmemiş korkular üzerinde uyumaya zorlamaktır. Huzurlu bir uyku nasıl beklenebilir? üç. Dolabın üstü. Ertelenmiş yükler ve kaygılar. Burası ulaşılması zor alandır. Görmeyiz, unutmayı seçeriz. Oraya ne koyarız? Bir gün lazım olur dediklerimizi. Bölüm yirmi beşte konuşacağımız her ihtimale karşı saklamanın fiziksel yeridir bu. Oraya kaldırdığımız her kutu geleceğe dair bir kaygıdır. O kutular oraya çözüm için değil, ertelemek için konulmuştur. Ve o kutular oradan hiç inmeseler bile varlıklarıyla zihin evimizin tavanını, yani zihnimizin kapasitesini aşağıya çekerler. Bizi boğarlar. Peki bu kör noktaların bedeli nedir? Görmezden gelmek bedava değildir. Zihniniz o alanın dağınık ve kirli olduğunu bilir. Siz unutmuş gibi yapsanız da bilinçaltınız unutmaz. Bu bilgi bölüm sekiz, zihinsel gürültü kirliliği, sohbetimizde bahsettiğimiz o sürekli arka plan gürültüsünü yaratır. Sürekli bir eksiklik hissi, sürekli bir bitmemiş iş stresi. Evinizde nefes alacak boş alan kalmaz. Ve bereket, bölüm on beş, boş alana gelir. Tıkanmış alana değil. Ritüel zamanı, feneri tutmak. Bugün sizden bir temizlik değil, bir keşif ritüeli istiyorum. Bir el feneri alın ve evinizdeki o kayıp alana gidin. Sadece bakın. Işığı tutun. Orada ne var? Neyi erteliyorsunuz? Hangi karardan kaçıyorsunuz? O alanı açmak yüzleşmektir. Ve zihin evimizde arınma her zaman yüzleşmeyle başlar. O kutuyu indirin. O çekmeceyi boşaltın. O yatağın altını temizleyin. Bu, bölüm on birdeki bırakma eylemidir. Bu, erteleme zincirini kırmaktır. O alanı boşaltın ve mümkünse boş bırakın. O alanı tıkanıklık alanı olmaktan çıkarıp nefes alanına dönüştürün. Görün bakalım zihniniz nasıl ferahlayacak. Bugünkü sohbetimiz evinizdeki o unutulmuş köşelere bir fener tutmanızı sağladı mı? Sizin evinizdeki o kayıp alan neresi? Yatağın altı mı, dolabın üstü mü, yoksa o karışık çekmece mi? O alanı temizlemeyi neden erteliyorsunuz? Yüzleşmekten korktuğunuz şey ne? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu sohbet bölüm dört Dağınıklık Körlüğü'nün mükemmel bir devamıydı. Ve bir sonraki bölümümüz olan bölüm on sekiz Erteleme Alışkanlığı için de mükemmel bir zemin hazırladı. Çünkü bu alanlar ertelemenin fiziksel kanıtıdır.
Eğer bırakma gücünü yeniden hissetmek isterseniz bölüm on bir akışa bırakmak ve bölüm on dört eskiyene veda etmek sohbetlerimizi tekrar dinleyin. Bu videoyu evinde girmeyi ertelediği bir oda veya köşe olduğunu bildiğiniz bir dostunuzla paylaşın. Zihin Evi kütüphanemizin büyümesi ve bu felsefenin yayılması için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınız bu yolculukta hepimize ilham veriyor. Unutmayın, zihin evimizi tam olarak arındırmak için sadece gördüğümüz yerleri değil, kör noktalarımızı da aydınlatmalıyız. Huzurla kalın.